Bulduk. Biraz zor oldu, kusura bakmayın.
Evet, estağfurullah, ne demek. Hoş geldin. Çok sağ ol canlı yayınımıza katıldığın için bugün.
Ne demek, benim için onur yani şeref duydum. Teşekkür ederim davet ettiğiniz
Aa, çok çok teşekkürler. Şimdi istersen telefonunu bir yere sabitleyebilirsin, daha rahat edersin. Biz buradayız. Ben bu arada Sporda Kadın'dan birazcık bahsedeceğim. Hani sen de rahatla diye. Sporda Kadın aslında 2019 yılında kuruldu ve Türkiye'de daha fazla kadının spor yapmasını gönülden isteyen bir sosyal girişim. Ve bu sayfada da sosyal medya üzerinden özellikle Instagram ki burada daha çok etkileşebiliyoruz, YouTube ve LinkedIn gibi sosyal mecralardan bize ulaşabilirsiniz. Bu arada yorum da yapabilirsiniz. Yorumları da okuyacağız. Bugün Dilara'ya sorularımız olacak. Dilara aslında Avrupa ve dünya ikincisi.
için. <laughs> Evet.
Dilara, biraz sen kendinden bahsedebilir misin? Çok seviniriz.
Tabii ben Dilara Bozan, 24 yaşındayım. İzmir'de yaşıyorum. Beden eğitimi öğretmeniyim. 7 yaşından beri sporla uğraşıyorum. Hatta 6 yaşından beri spor yapıyorum. Karate branşım benim. 8 yıldır büyükler milli takımda yarışıyorum. Karate ikiye ayrılıyor. Kata ve kumite diye. Yani üçe ayrılıyor aslında ama iki dalında sadece yarışmalara katılabiliyoruz. Ben katacıyım. Kata hayali dövüş demek. Yani belirli bir teknikler bütününü koreografik olarak sergiliyorum ve sonrasında puanımı alıyorum ve buna göre de dereceye girip girmediğimiz belli oluyor. Yani aslında ufak bir şey düzelteyim hemen. Belki insanlar düşünürler. Dövüş yapmıyorum yani. Benimki dövüş değil. Bu kadar.
Evet, bu arada bugün seni davet etmemizin özel nedeni geçenlerde kazandığınız şampiyonluk. Biraz ondan bahseder misin?
Evet.
Nasıl geçti, nasıl başladı, salona nasıl girdin ve kazandığındaki duyguların nelerdi?
Ya şöyle Avrupa Şampiyonası'na gitmiştik. Geçen hafta oradaydık. Gerçekten güzel bir turnuva geçirdik. Büyükler kategorisinde 6. 7. galiba maçımdı Avrupa Şampiyonası'ydı. İkinci gümüş madalyamı kazandım. İlk gün elemelerimizde finale kaldım. Daha önce yarıştığım ama benden çok tecrübeli olan birkaç rakibim vardı. Onlardan bir tanesini olimpiyatlar öncesi orada yenmek benim için gerçekten gurur vericiydi. Finalde de bir küçük şanssızlık yaşadım, denge kaybı yaşadım. Rakibim de gerçekten çok tecrübeliydi. 6 tane Avrupa şampiyonluğu olan İspanyol rakibim vardı. Yani öyle maçlarda hata yapma olasılığınız olmaması gerekiyor. Risk alamıyorsunuz. Ben de ufak bir hata yapınca finali kaybettim. Ama gerçekten çok güzel bir maçtı. Ambiyansı harikaydı. Böyle turnuvalar bizim için gerçekten prestij olarak prestij açısından çok önemli. Zaten 3 yıldır sürekli olimpiyatlara hazırlandığımız için eleme turnuvalarına katılıyoruz. Ama Avrupa ve dünya şampiyonları, ünvan şampiyonları olduğu için bizim için çok kıymetli. O yüzden çok mutlu oldum.
Evet, biz de çok mutlu olduk. Çok güzel bir maçtı. İspanyol rakibi, genelde bu konuda İspanyollar da zaten iyi mi? Nasıl? Yani o, genel olarak bazen bazı spor dallarında bazı ülkeler gerçekten çok önde.
Evet.
İspanya'da sanırım bunlardan birisi değil mi?
Şöyle dediğim gibi kata kumite diye ikiye ayrılıyor demiştim. Katada gerçekten iyiler. Japonlar, İspanyollar, İtalyanlar, Türkler gerçekten bu konuda iyiler ama İspanyollar biraz daha şu anda bizim önümüzdeydi. Ama şu an eşitliyor gibi bir durumumuz var açıkçası. <laughs>
Harika, muhteşem. Aslında çok da kendimizi hep yeriyoruz bir yerlerde ama aslında önde olduğumuz bir sürü kategori var. Dövüş sporlarında özellikle çok öndeyiz dünyada. Peki sen nasıl, ne zaman başladın? Biraz bize ondan bahseder misin?
Tabii şöyle oldu. Ben ilkokula bir yıl erken yazıldım. Arkadaşlarımdan da fiziken çok küçük kalıyordum. Hani hem kısaydım hem zayıftım. Kendimi savunayım diye ailem beni mahallemizde hatta anneannemlerin evinin hemen yanında açılan karate salonuna yazdırdı. Önce böyle hani müsabaka olarak yarışma fikri falan yok. Yani sıra arkadaşım gözüme kalem soktu bir gün. Annemler daha fazla dayanamadı. Hani kendimi savunayım, girişimci olayım falan diye. Beni öyle uzak doğu sporuna yazdırdılar. Sonra baktılar ki iş öyle değil. Tabii ki bu konuda da faydalarını çok fazla gördüm, çok fazla yaşadım. Ama ana çıkış noktam aslında kendimi savunmak içindi. Sonra turnuvalara katılmaya başladım. Şampiyon olmaya başladım. İşte Minikler Türkiye şampiyonu oldum falan. İlk girdiğim turnuvada Minikler Türkiye ikincisi oldum. Baktılar gidiyor bu iş böyle ve ben çok seviyorum. O yüzden o günden bugüne hiç bırakmadan öyle devam.
Harikasın Dilara. Biz de zaten sporda kadına sürekli seni takip edip arada da veriyoruz. Çok da heyecanlanıyoruz. Senin gibi güzel, harika, muhteşem kadın sporcular Türkiye'yi temsil ettiğinde gerçekten çok heyecanla takip ediyoruz. Kalpler geliyor bunu söylerken. Aşağıda da herkes sana çok güzel yazılarını, hepsini okuyamadım ama böyle minik minik okuyacağım sana. Şöyle aşağıda değil, daha doğrusu yorumlarda. Bu arada sorularınız varsa lütfen sorun. Ben aynı anda mutlaka soracağım.
Evet.
Bugünkü yayınımız çünkü zaten yarım saat sürecek. Dilara ablacığım seni çok seviyorum. İnşallah ben de senin gibi olacağım. Aslında ne güzel değil mi? Seni rol model alan bir sürü genç kız da var. Sen de birilerinin rol model aldın. O konuda ne düşünüyorsun? Yani yeni gelecek olanlara, senden sonrakilere ablacığım diyen çok tatlı arkadaşımıza ne söylemek istersin?
Öncelikle ben gerçekten normal hayatta da ablayım. Şu an kendisi de kardeşim de burada galiba bizi izliyor Deniz. Sana da selam söylüyorum <laughs> burada.
<laughs>
Abla olmak çok güzel bir şey. Örnek olabilmek gerçekten çok güzel. Özellikle bence bu devirde kız çocuklarına bu konuda örnek olabiliyorsak, bir şeyleri başarabileceğini inandırabiliyorsak Gerçekten çok büyük bir, çok yani biz ne mutlu bize diyeyim yani. O yüzden ben de zamanında tabii ki birilerine örnek aldım. Ama benim zamanımda bu örnekler daha azdı. Şimdi günümüzde sizin yani internet çok fazla yaygın, sosyal medya çok yaygın. Sizin gibi verimli Instagram sayfaları, dergiler sayesinde de bence biz çok daha fazla kişiye hitap edebiliyoruz. Şu an bizi izleyen o arkadaşıma da çok selam gönderiyorum. Her zaman örnek alınacak birileri var. Mutlaka bir hedef koysunlar. O hedefe doğru isteyerek ilerlesinler. Yapamayacakları hiçbir şey yok. Bizden hiçbir eksikleri yok. Bizden çok daha iyi olabilirler. Yeter ki istesinler.
Kesinlikle. Peki senden küçükler için konuştuk. Peki 25 yaşında bu spora başlamak isteyen birisine, yani başlayabilir mi? Herhangi bir kişi 25 yaşında.
Ya şöyle, yani karate dediğimiz zaman savunma sanatı olarak biliniyor ki bu öyle ama müsabık olarak yapmak için çok geç bir yaş tabii ki de. Yani biliyorsunuz zaten genellikle daha küçük yaşlarda başlanıldığı zaman bu şekilde ileride dereceler alınmaya başlanabiliyor. Yani kendini savunmak için başlayabilir ama müsabık olarak, yarışmacı olarak biraz geç kalınmış bir yaş tabii ki 25 yaş.
Hı hı. Peki sen nasıl ve ne zaman başladın?
İşte dediğim gibi ben çok küçük başladım.
Hah, evet,
Aynen o bayağı uzun bir süre oldu. Birinci sınıftan beri devam ediyorum.
evet. Peki antrenmanlar ve yarışlardan biraz bahsedebilir misin?
Tabii yani ben şu anda da milli takım kampındayım. Yarın olimpiyat seçmesi için Paris'e yola çıkıyoruz inşallah. Benim hayatım çok uzun zamandır yani yaklaşık lise 3'e gittiğimden beri milli takımdayım ve sürekli kampta geçiyor. Yani hayatımı kamplarıma ve maçlarıma uyduruyorum. Gerçekten çok yoğun çalışıyoruz. Yani evet güzel dereceler, başarılar elde ediyoruz çok şükür. Ama bunun bir perde arkası var. Ailemizden, sevdiklerimizden uzak kalıyoruz. 7 gün antrenman yapıyorum ben mesela. Bir gün bile off vermiyorum. Bu işte maçlardan sonra 2-3 gün dinlenme aramız oluyor. İşte kafa molası falan veriyoruz. Ama onun dışında 7 gün belki işte hani her gün çift antrenman yapamıyorsun ama mutlaka antrenmansız kalmamaya çalışıyorum. Ve işte bir yılın 10 ayı falan kamptayım. 2 ay boşluğum oldu ki bu 3 yıldır da olimpiyat kotası zamanı geldi. İşte olimpiyat seçme maçlarımız oldu. 3 yıldır doğru düzgün tatil bile yapmadım mesela. Sürekli işim bu.
Evet, değil mi?
Pandemi süreci girdiğinde dinlendiğimi hissettim açıkçası. Yani o kadar yoğun maçlara ve maçlara gidiyormuşuz, kamplardaymışız ki o pandemi sürecinde biraz böyle vücudumun kendine geldiğini, dinlendiğimi psikolojik açıdan da bana aslında bir yandan iyi geldi. Evde olmayı çok özlemişim, ailemle vakit geçirmeyi çok özlemişim. Yani onu fırsata çevirdim diyebilirim yani. <laughs>
Evet, süper. Bu arada tabii milli sporcular için aslında bir yerde bazı antrenmanlar açıktı ama tabii bunu sen de avantaja çevirdin bu dönemi. Peki başından geçen hiç unutamadığın bir anın var mı?
Şöyle, aslında bunu burada şu yüzden de anlatmak istiyorum. Belki herkese örnek olur. Ben sanırım 16-17 yaşlarındayken durakta beklerken böyle bir çocuk tarafından saldırıya uğradım. Gündüz vakti hem de otobüs bekliyorum. Bir çocuk üstüme atladı. Benimle arkadaş olur musun falan dedi. Böyle beni tutmaya çalıştı. Ve o anda hani durakta bir sürü insan var. Ben ne yapacağımı bilemedim. O an çocuğu ittim ve ister istemez öğrendiğim şeyleri orada uygulamak durumunda kaldım ki iyi ki de uyguladım. Sonra aceleyle böyle onu kendimden uzaklaştırabildim. Cüzdanım yere düştü, cüzdanımı almaya çalıştı. Orada da yumruk atmak zorunda kaldım ama uzaklaştırdım kendimden. Sonra oradan uzaklaştı o arkadaş. Galiba zaten hani sağlıklı bir kafada değildi. Çünkü sağlıklı bir insan gündüz vakti öyle bir şeye kalkışamaz zaten. Ya şunu demek istiyorum. Ben yaptığım branşla beraber gerçekten güzel bir özgüven kazanmışım. Soğukkanlı bir şekilde orada o duruşu sergileyebilmem belki de hani çünkü insanlar var ama hiç kimse yardım etmiyor. Herkes dışarıdan ne olduğunu anlamadı ve bu şekilde bakıyor, dondu kaldı. Yani bence spor yapmanın verdiği avantajlardan bir tanesi de bu. Özellikle bizim ülkemizde hani kız çocuğu işte dövüş sporu yapmaz deyip göndermeyen çok aile biliyorum. Ben çok kişinin bu konuda fikrini değiştirdim. Çok kişiyle bu konuda konuştum. Burada da bunu bu yüzden anlatıyorum. Böyle söylemeyin. Gönderin, teşvik edin. Gerçekten hele ki bir kızınız varsa daha çok teşvik edin. Mutlaka yararını görecektir yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Çok güzel söyledin. Biz de kesinlikle sana katılıyoruz. Bu arada aşağıdan sana hayran olduğunu, senin rol model olduğundan, başarın daim olsun diyenler var. Ne kadar güzel. Ne kadar çok gerçekten muhteşem.
Teşekkür ederim.
Tam olarak aslında sadece milli sporcu olmak değil, örnek olma kısmında da gerçekten muhteşemsin Dilara. Harika. Seni takibe devam edeceğiz. Diğer bir sorum şu. Tabii bu yayınımız bu arada YouTube'da da yayınlanacak. Aynı zamanda röportaj haline getirdiğimizde Spor Derneği de çok biz birlikte artık, çünkü asıl misyonumuz da aslında milli sporcularımız ya da bu tip rol modellerin görünür olabilmesini sağlamak. Yazılı halde de oradan da okuyabileceksiniz. Ve bizi dinleyecek ya da bizi okuyacak olan, röportajı okuyacak olanlar için antrenmanlar konusunda tavsiyelerin var mı?
Tabii ya, antrenman yapmak çok güzel bir şey değil. Açık ve net yani. Yorucu, sıkıcı, kimi zaman gerçekten irrite edici ama gerçekten şöyle bir şey var. Bir işi başarmak istiyorsanız o işi yapmadan önce ona inanmanız ve sonrasında her ne olursa olsun çalışmaya devam etmeniz gerekiyor. Bu çok zorlu bir süreç. Bazen yenileceksiniz, istediğinizi elde edemeyeceksiniz, düşeceksiniz.
Vücudunuz yıpranacak, ağrılarınız başlayacak ama her şeye rağmen hayır ya ben bu işi yapacağım ve ben bunun üstesinden gelebilirim diye kendinize inandığınız zaman o zaman bir şeyler olmaya başlıyor. Ben buraya gelmek için çok fazla yenildim ve iyi ki de yenilmişim diyorum. Bundan mutluluk duyuyorum çünkü her yenilgi benim ben olmam için bir tuğla kattı aslında üstüne. O yüzden şu anda yenilmekten hiçbir şekilde bir korkum yok. Çünkü en dibi de gördüm, en yukarıyı da görmeye başladım. Çok şükür. Herkes yani eğer bir şeyi gerçekten istiyorsanız sabretmeyi öğrenmelisiniz. Öz disiplin sahibi olmalısınız. Yani yenmek, yenilmek bu işin içinde var. Yeter ki isteyin, çalışmayı bırakmayın. Dediğim gibi antrenman yapmak çok zevkli bir şey olmayabilir. Ki ben zevk alıyorum. Almadığım zamanlar da oldu. Ama bunu yapmak zorundayım. Bu bilinçte olarak hareket etmek gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle harikasın Dilara. Aslında sporun sana verdiği bu hayata bakış açısı muhteşem. Umarım kurumsalda ya da iş yerinde çalışanlar ya da kendi hayatına adapte edebilirler. Sporun bu bakış açısı seni bu yaşta gerçekten çok güzel bakış açısına sahip oluyor. Harikasın. Peki mental olarak nasıl hazırlanıyorsun?
Ya bu iş aslında en çok galiba mental olarak yoruyor. Çünkü dediğim gibi sürekli kamptayız, bir otel odasındasın, antrenmanını yapıyorsun, yemek yiyorsun, tekrar kamp odadasın. Yo, çok yıpranıyorsun. Heyecan var, stres var, psikolojik diğer dış etkenler var. Sonuçta sen de bir insansın ve senin de özel hayatın var. Orada yaşadığın her şeyi soğukkanlılıkla, üstünlükle böyle hani sindirip yoluna bakman gerekiyor. Antrenmanını yapman gerekiyor. O düzenden çıkmaman gerekiyor. Bu yüzden gerçekten çok zor bir durum. Ben genel olarak istediklerime odaklanmayı tercih ediyorum. En olumlu, yani mesela kötü şeyler yaşıyorum. Bu beni daha da dinç tutuyor. Daha çok istediklerime sarılıyorum. Hani bilmiyorum, bazı insanları olumsuzluklar yıpratır ya, beni daha çok güçlendiriyor galiba. Bu çocukluğumdan beri böyleydi. Her zaman zoru daha çok sevmişimdir. O yüzden en çok zorlandığım konu da bu. Psikolojimi sağlam tutmak, yerinde tutmak. Bazen maç günü o şeyi, aurayı yakalayamayabiliyorsunuz. O böyle isteği, o ateşi yakalayamayabiliyorsunuz. O zamanlarda bile böyle kendime telkinlerde bulunuyorum. Sakin ol, işte istiyorsun, yapmak istiyorsun, elinden geleni yaptın, pes edemezsin, sen orayı hak ediyorsun. Kendimle çok güzel konuşuyorum. Ben kendimi çok güzel yönetebildiğimi düşünüyorum bu konuda açıkçası. Çünkü işin %50'si de bence psikolojik, özellikle bizim gibi spor dallarında inanman gerekiyor, hissetmen gerekiyor ki onu ortaya koyabilirsin. Bu yüzden kendimle çok konuşuyorum yani. Dışarıdan biriyle konuşmayı tercih etmem genelde. Genelde kendi kendime, kendi içimde bunu yaşamayı tercih ediyorum. Bir de ben çok fazla hayal kuruyorum. Yani o günkü yaptığım antrenmanı zihnimde canlandırıyorum. O gün işte maçı hayal ediyorum. Kendimi o tatamide hayal ediyorum. Dışarıdan bir göz olarak kendimi izliyorum. Bu zihinsel antrenmanlar beni çok güçlendirdi. Ben de bu son zamanlarda fark ediyorum bunu.
Hı hı, evet. Peki anne babalara bu sporu yönlendirmek isteyen yetişkinlere, ebeveynlere ne söylemek isterdin?
Yani açıkçası işte bu dövüş sporu diye kızıma bir şey olur diye korkmasınlar. Bıraksınlar. Çocuklarımızı Pamuk Prenses gibi yetiştirmeyelim. Onlar zaten evet ailelerin Pamuk Prensesi ama hayat o kadar pembe değil. O yüzden bırakın düşsünler, bırakın işte yaralansınlar ama düşe kalka bu hayatı yaşamayı öğrensinler. Spor yani uzak doğu branşlarının bence artısı da bu. İnsana gerçekten bir kadına, bir kıza çok güzel bir özgüven katıyor. Yani ben bunu okul hayatımda da yaşadım. Yani yıllardır hem okulu hem karateyi aynı anda idare etmeye çalışıyorum ve çok yoğun çalışıyorum. Ama ben şu anda beden eğitimi öğretmeniyim. Yani bakıldığında hem Avrupa Şampiyonası'na gidiyorum, olimpiyata hazırlanıyorum, hem mesleğimi idame ettiriyorum. Bence bu çok güzel bir şey. Bu avantajlardan çocuklarını mahrum bırakmasınlar. Yani illa karate olmak zorunda değil ama mutlaka bir spor branşına yönlendirmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Peki yine antrenmanlardan bahsedeceğim son olarak birazcık. Kardiyo mu yoksa size daha çok güç mü daha antrenmanlarınızda odak noktanız oluyor?
Bunun hepsi bir paket. Çünkü bir tanesi eksik olursa tamamen bütünleşemiyorsun. Yani dengeli bir şekilde maç zamanına göre ayarlıyoruz bunu aslında. Maçımızda biraz varsa kardiyo ve ağırlığa yükleniyoruz ama hepsi eşit bir şekilde. Maça maç yaklaştıkça daha çok kat antrenmanlarımızı artırıyoruz. Yani bu sistematik bir düzen var burada ve hocalarımıza da çok teşekkür ederim. Bunu gerçekten çok iyi ayarlıyorlar. Kondisyon olmazsa gücün bir önemi kalmıyor. Çünkü zaten yarıdan sonra nefes alamıyorsun. O da seni yıpratıyor. Güç olmazsa kondisyonun bir önemi yok. Bizde vurduğunu hissettirmek, hakeme o hissiyatı verebilmek, yaşatabilmek gerçekten çok önemli. O yüzden yani bunun hepsi bir paket, hepsi düzenli bir şekilde döngü çerçevesi içinde devam ediyor.
Kesinlikle. Bu arada bizim için de güzel bir yorum geldi. Böyle değerli sporcularla yayın yaptığınız için teşekkür ederiz dediler. Çok biz teşekkür ederiz. Kesinlikle Dilara, bugün bize zaman ayırdığın için ben teşekkür ederim. Yarın da zaten bahsettin. Aslında Tokyo Olimpiyatları için Paris'e gidiyorum dedin, değil mi?
Evet, aynen. Çok heyecanlıyım. Dualarınızı esirgemeyin gerçekten. Çok zorlu bir maç.
Evet, kesinlikle dualarımız seninle. Umarım çok da güzel geçer. Umarım güzel haberlerini alırız ve yayınlamaktan keyif duyarız. Bizi YouTube'dan da takip etmeyi unutmayın. Seninle ilgili çok güzel yorumlar geldi. Harika yorumlar geldi. Çok başarılısın, idolümüzsün gibi başarının devamlı çok güzel yorumlar geldi. Çok güzel rol modelsin Dilara. Son olarak sporda kadındaki düşünceni de alırsam kapatacağız. Çok bugüne zaman ayırdığın için tekrar teşekkürler. Katılanlara da ayrıca teşekkürler. Görüşmek üzere diyorum. Son olarak sporda kadın hakkındaki yorumlarını da almak isterim.
Ya beni buraya davet ettiğiniz için çok sevindim. Ben sizi özellikle takip ediyorum ve hani ben arkadaşlarımın da yaptıkları başarıları paylaşıyorsunuz, sürekli aktifsiniz ve sizinle de gurur duyuyorum gerçekten.
Ha.
Sizin gibi böyle hani bu siteler artarsa gerçekten bence geleceğimiz için de çok daha umut verici olur. Yani o yüzden ben de çok teşekkür ederim. Biz de sizler gibi insanlarla gurur duyuyoruz. İyi ki varsınız.
Evet, çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Bugün yorumlarınız için de izleyenler için de çok teşekkürler. YouTube'dan abone olmayı ve YouTube'u da ayrıca kısa versiyonunu katacağım. Çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere o zaman.
Hoşça kalın.
Görüşürüz Dilara. Hoşça kalın.